Bodrum'dan merhabalar. Bugün sizlere Zemlak YouTube kanalı için Bodrum Konacık'ta bir dönüm arsa içerisinde müstakil bir villanın tanıtımını yapacağız. Villamız iki yüz yirmi metrekare büyüklüğünde kendine ait özel havuzu olan, özel otoparkı olan bir villadır. Tanıtımımıza başlayalım. Villamız bir dönüm arsa içerisinde Konacık'ın üst kısımlarında bulunmakta. Kendine ait özel bir havuzu vardır. iki yüz yirmi metrekare büyüklüğünde oldukça kullanışlı ve şık bir evdir. Şu şekilde manzarasını görüyoruz. Önü tamamen açık ve deniz manzaralıdır. Evet, evimizin kendine ait otoparkı vardır. Otoparkta arabayı park edip evimizin olduğu bölüme iniyoruz. Evimizde yerden ısıtma ve ısı pompası bulunmaktadır. Evet, evimize giriyoruz. Evimize girince hemen solda açık mutfak, salon bulunmakta. Evimizin hemen ana kapının girişinde solda açık mutfak, salon vardır. Önünde de bir teras ve havuz ve bahçesi bulunmakta.
Bahçesinde de bir müştemilatı vardır. Şurası evimizin müştemilatıdır. Depo ya da müştemilat alanı olarak kullanılabilecek bir bölümdür burası. Kendine ait tuvaleti ve banyosu da vardır burası. Alt katta iki yatak odası bulunmakta. Hemen kapıdan, ana kapıdan girdiğimizde karşıda bir vestiyer. Şurada bir tuvalet. Kapıdan, ana kapıdan girince solda hemen bir tuvalet bulunmakta. Devamında da ilk ebeveyn banyolu yatak odası vardır burada. Merdiven altta bir kapıyla ayrılıp burası da bir depo gibi kullanılacak alan haline getirilmiştir. Burası da alt kattaki ikinci odamız. Burada da dolapları ve tuvalet banyosu vardır. Akıllı ev sistemi vardır. Yerden ısıtma ve V R V sistemi bulunmaktadır evimizde. Merdivenlerden çıkıyoruz. Ahşap basamaklı merdivenlerimizden çıkıyoruz şu anda. Üst katta şöyle bir sahanlık bulunmakta. Solda yine ebeveyn banyolu bir yatak. Evet, üst kattaki solda bulunan yatak odası burası. Burası da ebeveyn banyoludur. Evimizdeki bütün odalar ebeveyn banyoludur. Odaların ikisinden de teras alanına, üst kattaki teras alanına olduğu bölüme çıkışı vardır. Şu şekilde.
Burası da evimizin dördüncü yatak odası. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bodrum'dan sevgiler.